Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars. Ben her zaman videoya böyle geliyorum hiç bilmiyorum. Ama ilk önce görev yapacağız tabii ki. Niye İngilizce diye sormayın. İngilizce. Sadece. Sadece İngilizce in solo. Solo'da. Ben solo'da bu kadar kişi çok öldürürüm kardeşim. <clears throat> Hasar verirsem veririm emizle. Ben bu arada 21.000 kupa olduğuma bakmayın, hala kötü oynuyorum. Durun bir dakika. Şöyle. Birazcık sesi açabiliriz. Evet, bu şekilde birazcık sesi açabiliriz. Sesim geliyor şimdi. Gelmiyorsa kötü. Gelmiyor. Yine atarım ya, sorun yok. Şimdi benim bunu kesmem gerekiyor. Arkadaşlar bunu satacağım birazdan. Siz hiç merak etmeyin ki ben satıcı biriyim. Hiçbir zaman takım olmam. Neden? Çünkü satıcıyım. <clears throat> Yani benle Brawl Stars'ta karşılaşırsanız ben satıcıyım arkadaşlar. Benimle sakın takım olmayın. Takım olmak isterseniz satarım. Wow. Yes, boss the game. Ne oldu lan, satacak mı? <laughs> Adam şu anda bana doğru koşuyor. Evet. Sanki bir şey yapalım. Oha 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 oha. Çıkın gidin lan. Selamünaleyküm. Poyraz git Poyraz. Ne oldu lan Poyraz? Öldün mü? Adam olacaksın. Yanıma geldiğin gibi uzaklaştırırım. Çık da. Çık git. Oo! İstediğimi yapamadım. Aa, olmuyor. Neyse. Aslında savaş topuna girip yapabiliriz bir şeyler de. Görüşürüz. Ben çıkalım. Çık git lan buradan. Özür dilerim. Küfür etmemem gerekiyor. Küfür etmedim de neyse, lan da dememem gerekiyor. Gidebilir misin kardeşim? Teşekkürler.
Selamünaleyküm. Görüşürüz. Tamam, iyi, güzel. Adamla kavuştuk. Evet, bakalım burada kim var? Burada da bir gıcıklık. Burada da bir gıcık pembemiz var. Hemen ben seni buradan yok edeceğim. Seni yok ettim. Güzel. Şimdi sen gel ya da sen gelme. Sen gelme, git. Git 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 git. Ben şunu yaparım. Ben yapacağım, bunu yaparım. Karla yaparım yani. Sen git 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 git. Gel buraya sen de. Şşt, alo. Şşt. Lan gel, lan gel. Gelsene. Hop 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 hop. Uf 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 uf. Az kalsın. Yok ediliyorduk. Aha, iki taraftan sıkıştırdık. Güzel şu an. Şuradan mı kaldık? Hesaplaşma yani. Aa, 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 olmadı olmadı. Hiç olmadı. Sadece bir kill mi? Ne olmuş? Şimdi tekrar oynaya basacağız. Arkadaşlar burada görevleri yapıp kutu açmaya çalışıyoruz. Kutu açıp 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 karakter çıkarmaya çalışıyoruz. 190 karakter çıkmayacak. Aha da. Byron. Byron. Bu arada Byron'a hiç dalmak istemem ama. Ama işte dalmam gerekiyor adama ki. Oh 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 oh. Birazcık canım da olsun şöyle. Çıkıp git. Benim üzerime onu ultisini atsa ben neredeyse yok olmuş gibi bir şey. Onu da güzel düştü. Hayır hayır. Ben yıkamadım. Ben o şeyi yap. Beni hiçbir şekilde o şeye düşüremez. Lan git. Hayır, hayır, hayır. Ya! Ya orada nasıl kurtuldum? Lan dedim için tekrardan özür dilerim. Ama ben orada nasıl kurtuldum? Adamları kestim. Adamları o kadar canını götürdüm. Ve ne yok lan bu? Olsun olsun. Arkalayacak, arkalayacak. Ama o benim gibi vuramaz ki. Aha bak, benim gibi vuramaz dedim. Hayır hayır.
Neyse neyse neyse. Neyse. Haydi devam. Kaç dakika olursa olsun atabilirim. Sorun yok. Bak sen o şeyler için kapışmayalım. Kaç bir. He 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 he. Hiri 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 hiri. Çık git. Çık git. Git artık. Peşinden gidebilir misin? Aa. Arkadaşlar ya bu kadar da Emz prosuyum yani. <laughs> Şaka şaka. Emz prosu murası değil. Tamamen şansa kazanıyorum. Zaten bana küçüklükten beri ballı derler. Ballı da bilmiyorsanız şanslı. Ne demek? Sesim güzel kullanıyorum herhalde. <laughs> Arkadaşlar şu anda benim sesim size nasıl geliyor çok merak ediyorum. Telefondan dolayı hani video çektiğim yerden yani telefondan dolayı belki hani biraz kötü gelebilir. Aslında o kadar da kötü gelmez. Neden? Çünkü telefon çok iyi bir telefon. Çok yeni. Ama <clears throat> hani yani telefonların mikrofonları o kadar iyi olmadığından dolayı. Onu hayır, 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 hayır. Abi bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Brawl Stars'ın buna bir çözüm bulması gerekiyor. Bu ne yani? Adamlar 3 birlikte takım olup bana saldırıyor. Bir tanesini yok ettim zaten. Byron'dan kurtulmak imkansız.
I'm so overpowered. A book says, I can finally breathe again.
Teşekkürler Şeri kardeşim. Evet arkadaşlar, Şeri'yi direkt yok ettik. Çok yaklaşmadan vurursam daha iyi. Dur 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 dur. Sen de bana sataşıyorsun. Sen. Beraber savaşa.
<clears throat> Erkekler sınıfı, kızlar sınıfı. Zirveden salam durmak. Evet. Gördünüz, evet, video yüklüyorum. Kardeşim bu arada adam var, adam. Adam var orada, adam. Ben sana diyorum kardeşim, adam var. Tabii senin beni duymayacağını bilerek diyorum ki. Durma. Görüşürüz. Uf, uf. Kardeşim. 95 canlı kurtulduk. İşte çok şanslıyım demiştim. 6 kill. Nice. Sanırım 50'de mega kutu geliyor. Gelmiyor mu? Bilmiyorum. Hiç bakmadım. O zaman sen nasıl 21.000 kupa oldun diyebilirsiniz. Şans. Şans. Şans faktörü. Tabii her şeyde de şans faktörü işlemiyor kardeşler. Arkadaşlar yani her şeyde şans faktörünü de kullanamayız, değil mi? Birazcık daha. <laughs> Neyse, ben pro muro değilim. Aslında olabilir. Ama belki ben kendim bilmem. Belki proyumdur. Ama ben belki kendimi bilmiyorumdur. Gidebilir misin? Ayıp oluyor. Ya abi ya, beni sıkıştırmayın. Ben bir emzim. Hayır yani herkes böyle birbirinden yararlanacak mı? Hayır, adam beni o tarafa çekiyor. Orada Dynamike olduğunu mu gördü acaba? Yoksa Dynamike tamamen fırsattan mı yararlandı? Anlamadım. Gitti. Zirveden salam durmak kapıyım patlamaya de. Evet. Size bunu söyleyeceğim. Selamünaleyküm. Gidebilirsin. Ben seni kesebilirim. Durma kokopayım patlamaya devam. Gel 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 biri biri. Evet, bir sürü şey kullanıyorum. <laughs> Neyse artık ya, TikTok izlemiyorum bu arada. Arkadaşlar. Her şey arkadaşlardan dolayı. Arkadaşlardan duymasam hiç söyler miyim ben böyle şeyler? Ben öyle biri miyim? Hani öyle birine mi benziyorum? Görmüyorsunuz ama neyse. Öyle birine benzemiyoruz zaten. Gel gel. Gelsene. Hoppala cık cık. Mis.
Mis kardeşim mis. Seni yemek istiyorum mis. Gel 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 mis. Artık yavaşlar mısın? Aa, yavaşlamıyor ya. Evet, Edgar'la şeye kalmak. Gider misin Edgar kardeşim? Aa. Herkes benim yanıma yaklaşıyor ya. Yaklaşmayın artık. <laughs> Tabii ki burada çıkışa basmayacağız. Yine tekrar oyna deyip iki tane daha görev bitirsem oluyor ya. <laughs> Niye? 5 tane daha. 19 değil mi? 5 tane daha gerekiyor ya.
Gotta get rid of that smell.
Yani evet arkadaşlar, bugün çok konuşmadım zaten. Pek de konuşmuyorum. Genellikle oyuna daldığımdan dolayı konuşmuyorum. Oyuna dalmasam konuşurum normalde. Ben çok konuşkan biriyim. Ama oyuna daldığımdan dolayı böyle bir şey oluyor. Aha, aha. Durmak yok, kapıyım patlamaya devam. Yok bundan sonra şey var. Açıyor yıldızları müptezel boyu. Hormonum bu ne? Arthur kardeşim, seni çok seviyorum. Sizi öldürmem gerekiyor. Arthur git. Arthur, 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 Arthur. Arthur, ölüm seni bekliyor kardeşim. Bu arada ben bu Leonları görünmezken izleme yöntemini buldum. Hayır ya, nasıl? Nasıl derseniz bunlar görünmez olunca ayak izi bırakıyordu. Eskiden. Eskiden hatırladığım kadarıyla. Bunlar ayak izi bırakıyor. Ayak izini takip ederek giderseniz, tabii çok dikkatliyseniz ayak izini takip ederek bulabilirsiniz ama dikkatsizseniz ayak izini takip edemezsiniz şu anda.
Wrapped up in herself. Hashtag haters. Time for a detox.
Evet, sela okundu. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Orucuz. Kimler oruç acaba? Zirveden selam diyorum, hak yok kapıyım patlama. Abi nasıl hasar veremiyorum ya? Ben anlamıyorum ya. Abi siz nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Ağlayacağım ama. Ağlayacağım ben. Kaç kupa yükseldik be? Kaçıncı şey bu?
Ya siz de sıkıldınız. Artık hesaplaşma. Girme diyorsunuz biliyorum. Ama ne yapalım sizi? Ama sonunda bir ödül var işte. Ödüle ulaşmak için çalışmak gerekir. Çalışırsan ödülüne ulaşırsın. Çalışmazsan asla. Evet arkadaşlar, sınav haftasına girdiğimiz için öyle bir şeyler diyorum. Sınav haftasında video çeken deli.
Try my new perfume.
Ama olsun, ben çok çalıştım zaten bugün. Niye ben üzgün işareti yaptım? Yapacaktım ben. Oha, Edgar'a gel. Edi. Edi. Şşt, Edi. Edi Edgar. Edi Edi. Aa. Ne oldu lan? Hapşurduk. Videoda normalde hiç böyle bir şey olmazdı. En son davranışı. Hep beraber birazdan. Dediyseniz demediyseniz neyse hep beraber. Arkadaşım ya beni sıkıştırma git. Bak seni bir kulket yaparım. Adam ol, adam ol. Tamam. Arkadaşım. Ya bir git artık. Ya abi bu ne ya? Durma kokupin patlamaya devam. Yok bundan sonra.
I'm so overpowered.
Ondan search. Yine search.
Gotta get rid of that smell.
Bam. Arkadaşlar searchleri bulmanın da bir yolunu biliyorum. İşte bu. Search sizin en kötü olduğunuz anda gelir ve sizi yok eder. O yüzden en sevdiğim karakterler değil mi? Ya, en sevdiğim. Oynamak en sevdiğim oynamak. Ama rakip olarak en sevdiğim karakterlerden biri de Surge.
I'm only here for the trophy.
Ya sen gitti. Selamun aleyküm sandık kardeş. Hadi git.
Yerimizle uğraşalım. Kutularımızla, kutularımızla, kutu. Evet, iyi. Aa, bir kilo almam gerekiyor ama onu nasıl alacağız işte. Ya bir git ya. Abi benim karşıma niye bu kadar güçlü karakterler geliyor? Hayır yani ben normalde ballıyım demiştim ya. O ballılık bu ellerde yok herhalde. Oradan. Kardeşim görüşürüz. <laughs> Adamı o tarafa attı. Niye gülüyorum lan ben kardeşim gibi? Niye saçma sapan bir şeye gülüyorum? Bak bili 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 bili. Evet, çok iyi arkadaşlar. Görevimizi tamamlamakta çok iyiyiz. Görevimizi tamamladık. Ve bunu yaptığımız için 45 kupa kazanmış. Vay be. Yetiyor mu? Hayır. 51 değil mi? Arkadaşlar neyse hemen kutu açılımına geçiyoruz. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmıyor yine. Ve 20 altınımızı aldık. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. 20 dakika olmuş artık, sıkıldım ben de. Hadi bay bay, görüşürüz.